Otistik şaka oynayacağım. İşe yaradı. Bana doğru kaç, bana doğru kaç, geliyorum ben. Bana doğru kaç, kaç, kaç. Güzel, çok iyisin. Lane itelim. Çık çık, sal orayı. Gerek yok yani. Taret tutacak zaten orayı. Geliyorum. Şöyle geliyorum. İyi, güzel. Geldim. Caitlyn burada olmasa ADC dife gider ya bu maç. İmdat. Yok, deli gibi slow attım, helal. Kanka yazmak yerine bak, adam sana dalıyor mesela. Yazma ya, yazma şu chat. Yazıyorsan da kule altında yaz ya. Ölme korunu alınır mı? Alınabilir. Yuh. Onu salmam ya. Önüme geç. Oros.
Kanka öl kanka ya. Yaratık ya, yemin ederim yaratık ya. Dur dur dur. Olmadı ya. Erken fark etti. Ha. Biraz klik atsa aslında. Daha benim kukla kırılmış. Ben diyorum niye gelmiyor bu? Dayı İrelia soloda tekken şunu yakalasak ya bir. Yakalayın şunu. Çok iyi la. Allah. Ya ruhu alırım ama ölürüm ya. Beni görmeyin. Sett mesela bizde oynasa hani bir şeyler olacak da Sett de oynamıyor ki bizde. Kanka tamam onu. Yani senin ölmen bize zarar. Kanka sen var ya orospu çocuğusun. Hayret, Samira TF'ye geldi. TF'ye ilk defa Samira gördüm yani. Önümde durmayacaklarını fark ettim de ulti bastım. Yani önümde duracaklarına biraz güvenim olsa. Kanka şöyle ufak ufak bir W bırakabilirim aslında bak.
Tamam o. Okey. Çok iyi. Çok iyi. Ben sadece baitledim oraya, bunları aldı. Helal. Girme işte, girme. Eşşoğlu eşek girme. Ya bu... Abi adam sadece bir tane düz attı ya. Tareti koyabildim. Koymuşum lan. Gene kaybettik. Ben ne anladım bu işte? Ne rezalet ya.